Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Audi modları ile beraberiz. Şöyle, merhaba Can.
Merhaba.
Yeni RS6'yı kullanıyor Can. Şöyle güzel mermi gibi bir şey. O ABT logosunu da yapıştırmışsın. Bunun body kit'i de ABT değil mi?
Evet.
Sadece logo değil. Güzel, güzel.
Takip.
Burada Ahmet var, AFT.
Merhabalar.
Merhaba Ahmet.
ABT, AFT.
Merhaba.
RS7 değil mi bu? Evet, RS7'ymiş.
RS7.
RS7 de yeni model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi RS6 ile fakir olmayı başardım bir grupta.
<laughs>
<laughs> Bende de eski model RS6 var. Biliyorsunuz Need For FiveM sunucumuzda şu anda kar yağıyor. Biz de dedik ki kar olur da Audi Quattro olmaz mı? Değil mi Can? Değil mi Ahmet?
Aynen öyle.
Yani bunları bir arada bulmuşken değerlendirmek lazım. Böyle bir video çekmek lazım. Biz de çekelim. Niye çekmeyelim? Kim çıkıyor önden? Ben arabaya bineyim yavaştan. Siz çıkın.
Ahmet.
Sen or. Hemen geçeyim.
Arabayı garajda da kilitlemişiz ya. Alışkanlık olmuş. Oy, o ses neydi öyle? Ben bunu bir daha dinletmek isterim.
Oy ablamız nasılsın? Aa, geliyor lan sana.
Hadi be. Kapının önünde mi?
Ha.
Ama gidiyor ya. Canı gördü kaçtı.
Lan. Heyecandan arabadan indim.
Ayıp ayıp.
Neyse arkadaşlar, biz de dışarıya çıkalım. Neyi bekliyoruz?
Seni bekledik.
Tamam, ben geldim. <laughs>
<laughs>
Evet Can, ne yaptın? Arabayı arkadan itişe falan mı aldın?
Yok ya.
Quattro'dur dostum, yola tutunması lazım, bilmiyor musun? Ha? Audi'cilerden linç mi yedireceksin sen bize?
Allahu Ekber.
Kardeşim bay bay.
Evet.
Ben de öyle oldum biliyor musun?
<laughs> Lan yanlamayın.
<laughs> Çok ağır bir kaza değildi arkadaşlar. Audi için bu hiçbir şey.
Audi TR bir tane RS7 ne olur.
<laughs>
ABS falan açık ama durmuyor ya.
Devam devam dayı dayı. <laughs> Ben pati yaptım.
Bunlarla Grove Street'e girmeyelim deselerdi.
Evet. Niye RS6'mız olduğu için mi?
Yok sesinden dolayı.
Ha. Arka tarafla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Arka tarafta şu an hiçbir şey olmuyor. Evet. Ahmet Tuzluk, Can'la karabiber şu an. <laughs>
<laughs> Susar mısın?
O yüzden sizin beyniniz psikolojik olarak algılıyor. Görmezden gelin. <laughs> Yeşil yandı arkadaşlar. Geçer misiniz? Teşekkür ederim. Ya Quattro işte yanlayamıyorsun. Arabayı yola sokuyor. Quattro farkı abi. Oy, o neydi? Sanırım artık arabamın sağ aynası yok.
Alırım arabanın kaportası. Bir otobana çıkmamız yok mu peki?
Otobana gitmeye çalışıyorum zaten.
Bunlar da mı?
Evet.
Benimki durmuyor, ondan dolayı dönemiyorum.
E tamam. Çıkalım. O ne?
Oğlum otoban burada la. Manyak.
Oğlum niye herkes ayrı bir yöne gidiyor?
Tamam gel. Siz çıkın, ben geldim.
Can bizi ters yöne soktun ha.
Ben direkt çıktım, şu an otobandayım. Allah belanı.
Uy.
<laughs> Güzeldi güzeldi.
<laughs> Gördün mü?
Allah! Allah o neydi? O neydi öyle? <laughs>
Yıldız gibi kayarım.
Yanlayarak makas attım.
Aman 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 aman.
Ters şeritte. Bak kaydı bak yıldız gibi.
RS7 farkını ortaya koyuyor.
<laughs>
Bizim aşağıda bir ev var. Oraya da uğrayakla bir ara. Geri dönüşte.
Hangi ev?
Aşağıda bizim. Benim kendi evim.
Tamam. Tamam, uğrayalım.
Allah.
Bay bay.
Evet arkadaşlar. Sanayiye gitmediğimiz video
O
<laughs> Yok.
yok. Henüz olmadı. <laughs>
Audi'ciler bize linçleyecek yani.
Az kaldı.
Yalnız araba öyle sesli ki bastırmak için bağırıyorum şu an. Belki sizin sesiniz arabayı bastıramıyordur, öyle söyleyeyim.
Abo.
Bağıralım bize yahu.
<laughs>
Of.
Yahu. Hadi neredesiniz ya? Ah, en kötü viraja geldik.
Geliyorum geliyorum.
Evet, ben orada nitro açtım. <laughs>
Araba pati yapmadan kalkmıyor benimki ya.
300 kırılıyordu.
Evet. O çarptığım şey döner bıçağı arkadaşlar. Onu umursamayın. Araba değil o.
Ne?
Halüsinasyon görüyorsunuz. Evet. Bunlar gerçek araba. En sevdiğimiz viraja geldik. Evet. <laughs>
Biri gene Allah'ına kavuştu. Nereye gidiyor?
Can bro, where are you bro? Beyler 4 kişi mi olduk?
O ne ya? Biri var burada. 4 kişi mi olduk lan biz?
Aramıza kaçak katılan var.
Ben niye görmedim?
Bak gitti gitti tamam.
Evet. Çok mükemmeldi gene.
Mükemmel.
Biri çarptı mı o adama? Hadi buradan geri dönelim, eve gidelim.
Tabii
Eve mi gidelim?
bence bir arabaları yaptıralım burada gelmişken.
Evet.
Harbi ya, arabaları bir yaptıralım. Bu benim arabanın kaputu yok şu an.
<laughs> Benimkinin ön tarafı yok.
Ne oldu lan?
Evet. Hayır, iki kişiyiz.
Evet. Biz devam edelim.
Evet.
Biz devam edelim. Yolumuza. Zaten evin anahtarları canda kaldı. Mecbur.
Mecbur.
Evet,
Evet, çok güzel oldu.
RS7 tostu.
<laughs>
RS6 arası RS7.
Benim motor galiba gitti. Evet.
Evet, artık arabanın arka camı da yok.
Sen sok.
Tamam. Abicim buradaki tamirci yok ya. Burada şey, aksesuarcıymış burası. Şurada var mı tamirci?
Bakayım.
Burada motor falan diyor ama. Motor mekaniğine de araba yaptırmadık demeyiz. Bakayım. Yapmıyormuş bu da. Evet, kapısı da bozuldu. Burada kaldık. Heh.
Benim arabamın motoru çok kötü şu an. <laughs> Bak tekliyor. Ben benzin alıp geliyorum ya. Hem benzin de az.
İyi tamam, sen bir benzin al.
Can da geliyordur o sırada.
Ben nasıl yapacağım? Neyse ben böyle giderim ya. Araba daha yürüyor. Audi farkı işte. Bu kadar hasarlı bile gidebiliyor. Dur ben de alayım bari. Diyorsun.
Diyorum.
Evet. Yanımızda pompa dururken. <laughs> Bidondan dolduran biz.
Ya çalışmıyor çalışmıyor.
Evet arkadaşlar, Fransız arabası kullandığımı çok belli ettim.
<laughs>
Yakıtı yanlış yerden doldurdum arabaya. <laughs> Neyse, bu sefer doğru yerden dolduralım.
Can nerede, geldi mi?
O geldi geldi.
Can araba değiştirmiş. O nedir öyle Can? Çok iyiydi. Can arabanın motorunu gösteriyor.
Evimin önünde kaldı bir.
Diyor ki ben konuşmuyorum, arabanın motoru konuşsun. Evet, beni bagaja kapatıyordu az kalsın. Arkadaşlar madem en eski araba benimki, yok mu bu arabayı yakmamız?
Olabilir.
Ha? Ne diyorsunuz?
Peki Can'ın konuşmaması inatla.
Evet Can.
Hadi yakalım hadi. Hadi.
Hadi.
Bu benim şu torpidoda şey olacaktı. Molotov.
Benim benzin dolduruyor ya arabaya.
O ve sen bir yumruk salla da düzelsin o.
Çekil lan çekil.
Ey! Evet, bizde de para böyle işte. Canımız sıkıldı diye RS6 yakıyoruz.
Need for FiveM'de de arabaya da verilen değer.
Bir arkanızı dönün. Sen de mi geliyorsun?
Gerek.
Evet. Oğlum su getirdin o kadar. Hepimizi taşıyacaksın şimdi. Arkadaşlar SUV sahibi olmak birinci kural. Herkes tek arabada gider.
Çalışıyor.
<laughs> Herkes tek arabada gider. <laughs>
İstiyorsanız siz sürün.
Yok yok. Ben biraz arabanın içini inceleyeyim. Şeyler var ya. Hani YouTube'da böyle video çekiyorlar ya. Arka koltukta sürekli her şeye karışan bir eleman oturur. O şu an Ahmet.
He.
<laughs> Evet, merhaba arkadaşlar.
Ama Can
Bugün Can Bey'in arabasındayız. Merhaba Can Bey.
Bu kadar.
Bu arabanın tam modeli nedir acaba? Bize söylemek ister misiniz?
RS 8
Evet.
Q8. Dur bir dakika bakayım.
Evet.
C'de yazıyor.
RSQ8 değil mi ya?
Yolda gitmeme kararı aldık şu an. Gördüğünüz gibi. <laughs>
RS Q8 Mansory. Mansory değil.
Hmm. Mansory Edition.
Mansory.
Anlıyorum. Peki bu araba sıfırdan 100'e kaç saniyede çıkıyor Can Bey? Hiç ölçtünüz mü acaba?
Kaç saniye dediniz tam anlayamadım.
Ölçmedim ölçmedim. Ama bu araba kim?
Ha, ölçmediniz mi?
Bakalım şurada istiyorsan.
Var mı bu arabada kendinden bir kronometre? Yoksa ben mi açayım?
Evet.
Ben açarım dur.
Tamam. Ben de hazır ya kronometre. Açabilirim hemen. Ya da tamam sen arkada oturuyorsun, sen aç.
Benim direkt elimin altında var.
Senin görevin o zaten arkada oturduğun için.
Tamam. 3, 2, 1.
100.
3 nok 3,5. 3,5 saniye.
Evet, ben milk saatine baktım yanlışlıkla.
<laughs>
<laughs> Ben de diyorum daha 100 olmadık.
Yo, 100.
Ne oldu lan?
Peki Can Bey, yanlış anlamazsanız size bu soruyu da sormak isterim. Bu arabayı kaç milyon Türk lirasına aldınız acaba?
Bu araba hediye geldi ya. Almadım.
Hediye geldi.
Evet.
O arkadaşınızın telefon numarasını bana verir misiniz? Ben de onunla arkadaş olmak isterim.
Güzel.
Evet, hediye olduğu belli zaten. Parasını camı açabilir miyim? Kusacağım galiba.
SUV'unuz var ve hala dağdan gitmiyor musunuz? Yazıklar olsun.
Profil bir şey.
<laughs> Aga bu sportif oluyor. SUV'un açılımı o ya.
Basmış. Gitmez tabii. Yere basmış gitmez.
Bak aşağıda adam dağdan gitti gördüğünüz gibi.
Evet.
<laughs> SUV'la. <laughs> Beyler bu ev nerede artık ya? Ne zaman varacağız Can? Nereye götürüyorsun bizi?
Gel gel hemen. 2 dakikalık yol.
Geldik mi? Evet, o zaman araba hakkında konuşmaya devam edelim sizlerle.
Arabada twin turbo mu var yoksa tek turbo mu?
Evet.
Vallahi hiç bilmiyorum.
<laughs> Çok arabayla çok haşır neşirsiniz.
Evet, çok belli oluyor. Peki Can Bey, size yeni bir soru sormak isterim. Bu göğüslük karbon fiber kaplama mı yoksa piyano bilek kaplama mı? Ufaktan bir karbon fiber karbon fiber detay var gibi geldi bana ama yok gibi de geldi.
Karbon, piyano bilek karbon.
Sanki çok küçük küçük yapmışlar.
Ahmet sen ne diyorsun bu konuda acaba?
Bence piyano bilek ya.
Şunu
Çok
Piyano bilek.
alalım.
karbonsa da çok belli olmuyor.
Aynen aynen. Güzel yapılmış ama ben işçiliğini sevdim açıkçası arabanın.
Ben de. Vardır bir bunun da 15 milyon Türk lirası.
Ya bilmiyorum.
Ortalamada 950 bin dolardır.
Bence Türkiye'ye getirmiyorlardır bunu. Bunu alacak kadar zengin birisi yok diye.
Vardır ya.
Zaten
Arkadaşlar sağlıkla kalın, sıhhatli kalın, hoşça kalın.
hadi.
Görüşmek üzere. Videoları ne ya? Modları indirmek istiyorsanız açıklama kısmına bakmayı unutmayın. İyi günler.